Merhaba arkadaşlar, Erasmus Plus video serimizin 7. videosu olan Training Course nedir, nasıl yapılır videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle nedir bu Training Course? Training Course Erasmus'un 2014'te Erasmus Plus'a geçmesiyle beraber 3 Key Action'da da görebileceğimiz bir eğitim programıdır. 3 Key Action'da olmasından dolayı herhangi bir sınırlama söz konusu değildir. Yani yaş sınırı yok. Ben bu videomda Key Action 1 adı altında nasıl yapılabileceğini söyleyeceğim. Key Action 2 ve 3 biraz daha spesifik konular. Key Action 1 bireylerin hareketliliği programıydı. Burada alt başlık olarak gençlerin ve gençlik çalışanlarının hareketliliği başlığını görmekteyiz. Youth Exchange ve Training Course bu başlık altında incelenebilir dedik. Training kurslar Key Action 1'de 5 ila 21 gün arasında, Key Action 2'de 2 günle 2 ay arasında. Unutmayın, eğer gençlik çalışanı değilseniz sadece 5 ile 21 gün arasında yapabilirsiniz. Temel amacı gençlerin temel yeterliliklerini ve aktif vatandaşlık bilincini artırmak olan training kurslar Youth Exchange kadar kapsayıcı değil. Fakat benim gördüğüm kadarıyla training kurslar genel olarak aktif vatandaşlık bilinci üzerine kurulmuş. Yani nedir aktif vatandaşlık? Katılım, demokrasi, gençlerin iş gücü piyasası ve iş gücü ekonomisine katılması ve gençlik çalışmaları. Kazanımlara gelecek olursak Erasmus Plus'ın getirdiği tabii ki artık ezberlediğimiz yeni yerler görüyorsunuz, yeni kültürler, yeni insanlar, yeni diller. Bunların hepsini deneyimliyorsunuz ve bir nevi pratik yapma şansınız oluyor. Dilinizi geliştirebiliyorsunuz. Spesifik bir konu üzerinde o konuda uzmanlaşmış kişilerden ücretsiz eğitim alıyorsunuz. En önemli kazanım bu. Burada Youth Exchange'den farklı olarak program gerçekten çok daha yoğun. Bu bir dezavantaj değil aslında ama yine de gerçekten çok yoğun bir eğitim veriliyor. Çünkü kısa sürede size o kadar bilgi ağırlıklı bir konuyu yüklemek gerçekten kolay olmuyor. Ve sürekli sizin katılımınızı bekliyorlar. Gerek devam olsun, gerekse söz olarak katılım, etkinliklere katılım, bir şekilde fikrinizi belirtme. O açıdan burada iyi bir dilinizin olması gerekiyor. Training kurslarda gerçekten dil şart olarak koşuluyor. Başvuru Youth Exchange ile aynı şekilde Facebook grupları ve saltoyouth.net'ten oluyor. Yine aşağıya linkleri ekleyeceğim. Bir diğer videom Salto ile ilgili olacak. Nasıl kullanılacağını, nasıl proje bulunacağını ve nasıl başvurulacağını tek tek göstereceğim. Projelerde, training kurslarda kesinlikle CV ve motivasyon mektubu isteniyor. Eğer konuyla bağlantılıysanız bu sizin için kesinlikle bir avantaj. Değilseniz de motivasyon mektubunda çok güzel kendinizi ifade ederek şans kazanabilirsiniz. Fonlama durumu Youth Exchange ile yine aynı.
Sürekli Youth Exchange ile aynı dememin sebebi K-Action 1'da bireylerin hareketliliği programında aynı başlık altında değerlendiriliyor oluşları ve Erasmus Plus genel olarak aynı yerden fonlanıyor. Ne demiştik? Her ülkede ulusal ajanslar var. Bu ulusal ajanslar yönetici ajansa bağlı. O da Avrupa Komisyonu'na bağlı. Avrupa Komisyonu her projeyi tek tek fonluyor. Sizin orada kullandığınız kaleme kadar onlar alıyor aslında. Yediğiniz yemek, kaldığınız otel, bindiğiniz uçak, her neyse. Sadece siz önden uçak biletlerini alıyorsunuz. Aldığınız ulaşım biletlerini size 60 iş günü içerisinde ödüyorlar. Hatta bazen projeye gitmişken orada bile ödeyebiliyorlar. Hatta ve hatta bazı kurumlar uçak biletini önden alıyor. Size sadece gitmesi kalıyor. Fakat her konuda olduğu gibi burada da bir fakat, sizin kişisel giderleriniz ya da birinci sınıf olan ulaşım giderlerinizi karşılamıyor. Nasıl oluyor bu? Eğer siz uçak biletini ekonomi değil de business almışsanız veya taksi kullanmışsanız bunları kesinlikle karşılamıyor. O açıdan birinci sınıf ulaşım tercih etmiyoruz. Bütün Erasmus Plus faaliyetlerinin sonunda olduğu gibi burada da Youth Pass sertifikası alıyorsunuz. Avrupa'da çok işinize yarar. Türkiye'de de dernek faaliyetlerinde baktım Bilgi Üniversitesi kredi olarak sayma durumu var. Ama onu EVS mi, Training Course mu, Youth Exchange mi orasını anlamadım. Çok açık yazmamışlar. Bilgi Üniversitesi'ndeyseniz kredi olarak, diğer üniversitelere tek tek bakamayacağım için bilmiyorum. Kullanabilirsiniz. Genel olarak training course böyle. Özel sorunuz varsa yorumlarda lütfen belirtin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Gel. Videomuza bir misafir var. Küçük. El salla. Hayır, oturamazsın Vanilya. Hadi go. Tamam, senin videonu da çekeceğim söz. İstedi birkaç kişi. Hadi git.